Ne kadar acı bir görüntü değil mi? Halbuki bu kardeşimiz bunun komik olduğunu zannediyor. İsmet Özel çok güzel söylüyor. Başını örtmek demek kadınlar için bir imtiyazdır. Yani bir ayrıcalıktır. Bir hak değildir. Başını iffetli insanlar, bunun bilincinde olan namuslu insanlar örter. Kim örter? Hazreti Hatice başını örter. Hazreti Ayşe'nin ahlakına sahip olan kadınlar başını örter. Hazreti Meryem gibi iffet sahibi kadınlar bunu örter. Bunun bilincinde olan kadınlar örtünmeli. Benim elimde olsa bazı kadınların başını örtmesini yasak ederim diyor İsmet Özel. Ve çok haklı bir söz gerçekten. Yani şöyle bir gidelim, doksanlı yıllarda başörtülü ablalarımız bunun zulmünü üniversitelerde çektiğinde okumuş olduğu okulda dereceye girmelerine rağmen sırf başörtülü olduğu için ödül törenlerinde kürsüden indirtiliyorlar.
Ağlama karanfil, beni de ağlatma, sil gözü yaşlarını.
Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Yeşerecekse.
İşte onun için şu söz çok çarpıcıdır. Gerçekten büyük davalar çile ve acı içerisinde doğar ama refah içerisinde ölür. İşte refahın içerisinde bunun bilincinde olunmadığının bir tezahürüdür bu kardeşim bu videosu.
Meydanlar eğitim hakları ellerinden alınarak hayalleri yarım kalan başörtülü öğrencilerin sesleriyle inliyordu.